Feke ilçesinde yirmi dokuzuncu Uluslararası Karacaoğlan Aşıklar Şöleni düzenlendi. Karacaoğlan'ın türkü ve şiirleri okundu. İzleyiciler unutulmaz bir akşam yaşadı.
Vatana kurbandır canım. Hoş geldiniz, hoş geldiniz.
Bir ayrılık, bir yoksulluk. İncecikten bir kar yağar. Yeşil başlı gövel ördek. Karacaoğlan türküleriyle aşkı, ayrılığı ve özlemi dile getirdi.
Karacaoğlan eline, hoş geldiniz, hoş geldiniz.
Bu yıl yirmi dokuzuncusu düzenlenen Uluslararası Karacaoğlan Aşıklar Şöleni Adana'nın Feke ilçesinde gerçekleşti. Etkinlik, Karacaoğlan Kültürünü Yayma, Yaşatma ve Kültür Derneği tarafından düzenlendi. Türkiye'nin dört bir yanından aşıklar Adana'daki etkinlikte hünerlerini sergiledi.
Ardahan yöresi ozanlarından aşıklık kültürü Orta Asya'dan, Kafkaslardan gelen Ardahan, Kars, Erzurum, o bölgeden Sivas, Gümüşhane, oradan da burası Adana ve yüzlerce aşığımız yetişmiş. Aşıklarımızın sözlerine kulak verirsek biz gerçek kültürümüze sahip çıkmış olacağız.
Feke'de düzenlenen Karacaoğlan Aşıklar Şöleni'ne ilgi oldukça yoğun, gelen misafirler aşıkların söylediği türkülere, şarkılara hep birlikte eşlik etti.
Çok güzel. Bu her sene burada uygulanıyordu Karacaoğlan Şenliği'nde. Biz lisedeyken de vardı bu. Bir gelenek yani bu. Ben o zaman folklordaydım. Folklor oynardık. Yani güzel bir şey.
Aşıklar Karacaoğlan şiirleriyle seyircilere unutulmaz bir akşam yaşattı.
Karacaoğlan bizim yurdumuzun insanı. Onunla gurur ve onur duyuyoruz. Bu akşam da keyif alıyoruz böylece.
Ağacın iyisi özünden.